Neydi? Idler Alp'ın ikisini oynuyoruz. En son geçelim. Ben bir ara oyuna girdim. Bir adama buldum. Ama şimdi adamı göremiyorum. Arkadaşlar etraf boş. Cool, havalı. Evet. Arkadaşlar, aa, şurada bir tahta var. Sen git onu getir. Geçen onu bulduğum adam bir daha gelecek. Minik bir teknenin üstüne geliyordu. Hadi. Ah, geldi. Ne oldu? Abi sana da para veremem. Şu balıkları yakalayayım. Tamam. Bir tane balık yakalayamadım mı? Evet, yakalayamamış. Yakalamış. Karnımız doydu. Aa, tahta. Şu an neye gidiyoruz? Gemimiz gayet iyi. Şurada bir tane şey var. İçeride ne yapıyorsunuz ya? Sonra bakalım. Buradan havuç dikelim. Tamam. Bitti. Cool. Ne oldu? Daha verimli mi oldu? Güzel. Kapatalım bunu. Şuradaki tahtayı kaçırmayın. Şişeler hiçbir işe yaramıyor ama yine de alacağım. Şişeyi al. Ya ben sana şişe almayı gösteriyorum. Sen üstünde tahta işareti var. Tamam, boş ver diyorum. Heh. Açıyorum. Küreye başına geçin lütfen. O sonunda ilerleyeceğiz. Adaya gidiyoruz. Adam ne kadar sevindi be. Şarkı çok güzel.
Çok güzel. Dibimizde ada varsa biz neden daha önce gitmedik? Ama yine de şimdi gittik. Gemiyi buraya park edelim. Yeter. Sevindik. O orada bayağı insan varmış. Şimdi biz onların şeylerinden faydalanalım. Onlar da bizim faydalanacaklar. Kaç dakika olmuş? Orada adayı gördüm. üç dakika olmuş daha. Aa, güzel geçiyor şu an günlerimiz. Ateşimiz var. Birinci yere ulaştık. Yeni karakteri de aldık. Şu an çok müthiş. Ama her şey en baştan mı başlıyordu ya? Hmm. Nasıl yağmur ya? Bu tarafa bir tarafa yağmıyor. Ben bunu istemiyorum. Ben ortadayken burayı bozmuşlar. Sizin yüzünüzden tahtalarım bitti. Ama yine de bir şey olmaz. Bakalım başka bir şey var mı? Buraya biz gidemiyor muyuz? Buraya, buraya gidemiyor muyuz? Gidemiyoruz. Hemen buraya yeni bir yer yapalım. Eski gemimiz ne güzeldi ya. Şurayı full hemen genişletelim. Bakalım başka. O dokuz tane bundan yapıyoruz. Ben şuraya bir tane şurada tahta var. Sen o tahtayı al. Şurada ne varmış? bir K. Tamam, bir K biriktireceğiz. bir K oldu. Meşale. Belirleri çok işimize yarar. Bakalım. Şurada bir yer var. Bizim ilerlememiz lazım. Tamam, anladık. Çok havalı. Hmm, bakalım şuradan biraz balık tutalım. Şimdi ben onu o tahtayı oradan nasıl alayım? Tamam. Şimdi sen şuraya git. Biriniz de şuraya git. Heh, tamam. Şimdi git bu şu tahtayı al. Ağacımız ne oldu? Ağacımızda bir şey oldu. Burada ne yapıyor? Ne olacak? Ne yapalım? bir nokta altı K biriktiririz. Bize ne, bize ne ya bir nokta altı K? Haritaya bakalım.
Aa, buraya geri döndük. Bir nokta altı küçük bir duraklılık yaşadık ama yine de istemiyorum ya. bir nokta dört K. Ben haritaya girip eski yerimize bir dönmek istiyorum. Bizim eski yerimize ne yapmışlar? Göremiyorum. Oradan birazcık tahta alalım. Ha, buradakiler böyle. Ama biz buradayız. Buradakilerin ne kadar tahtası var? Tamam, buradakilerin bir nokta dört K güzel. iki K'cık daha yapalım. Ne kadar çok kişi o kadar şey. Adam geldi bizden para istedi ya. Para vermeyince de gitti. bir nokta yedi K. Hemen yapalım. Sonra gidelim bir de burayı yapalım. Oh, mis gibi oldu. Şuradan tahtamızı alalım. Hı. Havalı. Tamam. Burada ne varmış? üç nokta dört K yaparız. Hadi hiçbir şey almayacağız. Tahta, evet, tahta toplayın. Etrafa bakıyorum. Yine bir şey yok. Bomboş. bir nokta dört K, altı K çıkmışız. Bir bakalım. Yapamıyoruz ya. Kapatalım. İnşaat yerine gidelim. Bunu yapacağız. Sonra o bayağı şey var. Yani bunları yapmamız gerek bizim ilerlememiz için ama. Ama şu an az önce geceydi. Sen tahtaya, her taraf kutu dolu. Heh, tahta alın. Balık tut. Çok iyi gidiyoruz şu an. Bizim bu oltamıza balık takılması gerekiyorken durmadan tahta takılıyor. Durmadan dönüyorum. Bakıyorum. üç nokta dört K olmuşuz. Güzel. Ya ben orada ne gördüm? Orada tahtamı gördüm, evet. Al onu. Gidecek tahtamız.
Ben bir şey harcamak istemiyorum. Ne var şu an, ne yapacağız? Ben onu değil, ben şey yapmak istiyorum. yirmi sekiz artı yirmi. Çok güzel ama bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü başka hiçbir şey yapamıyoruz. Buraya şey yazalım. dört K tamam yaparım. dört K. üç nokta kaç dört K yaptıysak dört K da yaparım. Sen balık tut. Hayır istemiyorum. Güzel yapıyoruz gemimizi. Daha kaçıncı gün? Bayağı oldu. Tane ya ne gerek var bize? Anladık, demiyoruz ya. Bakalım etrafa. Tahta. üç nokta altı K. Az kaldı. dört K. dört nokta dört K. Aga be. Çok az daha kaldı. Bakıyoruz etrafa. Ağaca gidin ağaca. Şurada bir tahta var. Bak sakın giderken boğulmayın. Size ihtiyacım var. dört nokta kaç K olduk? beş K olduk. Gel şunu. Yap oraya. Ne güzel şezlongumuz oldu ya. Her gemi birbirinden farklı. Oh havalı. Güneş açtı. Tahtalar geldi. Bir arkadaşım bu Arabistan'dan gelmiş tahta almak ben. Yani bilmiyorum. Daha çok işimiz var. Hadi şurayı da yaptırıyorum. Gıcık tahta. Şöyle. İskele mi yapıyoruz? Gemiyi bayağı büyütelim. Tüm alalım. Şöyle geminin ortasını çok güzel bir yer yapalım. Ha, sen tahta almaya git. Ee, hayır. Şuradan tahta almaya git. Biri gitsin tahta almaya artık. Heh, git sen. Sen favorimsin. Sakallı. Evet bak hemen getiriyor. Sen de balık tutmaya git. Siyah sakallı, sen neden orada böyle duruyorsun? Hareket et. Ne al bak. Çok güzel, getir onu bana. Bu ne? Bu hiç anlamadım. Bu neymiş? Bu da buymuş. Hangisi daha? Bu on iki K. Ay sen ne istiyorsun bizden ya? Biriktir. Şu beş nokta şunu K yapalım.
Biz hallederiz yavaş yavaş hepsini. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar şu an burayı bitirdik. Tamam, havalı. Aa, cool. Şu an şu balıkları tutsun bir de. Hop, buradan elmas alalım. Sen üstüne neden giden güzel ya? Salıncakmış o. Sen eğlen. Şimdi on iki K biriktireceğiz. Şu an on iki K nasıl biriktireceğiz? Ağaca gidin, ağaca. Biri salıncağa gitsin. Görev veriyorum sana salıncağa. Sen de biri de buna gitsin. Gitmiyor. Tahta. Tahta zamanı. Biri de balık tutsun. Heh, tamam. Çok güzel. Bir anda açtı ama nasıl bir havaysa bu da. Kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.